Arkadaşlar şimdi biz bunu bir arkadaşlarla yapıyorum. Şu an arkadaş çok yanımda. Gördüğünüz gibi. Şöyle miydi? Arkadaşlar şimdi birazcık sıkıntı oldu. Özür dilerim. Beni görüyorsunuz. Bakın şimdi. Buraları kurduk. Şimdi ne yapalım? Ne yaparız? Şimdi şöyle gideceğiz. Arkadaşlar bizi göremiyor, beni göremiyorsunuz şu an ama ben şu an kendime nerede olduğumu biliyorum. Arkadaşlar ben buradayım. Bir şeyler aramaya gitmiştim. Tamam. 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 Nasıl çok hafif. Nasıl? Nasıl? Tamam. Arkadaşlar beni göremiyorsanız şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi beni görmeniz için ne yaptığımı. Bunu nereye koyayım yorumlarda yazın. Bir de like atmayı unutmayın. Eğer yorumlarda yazamıyorsanız televizyondasınız. Yani beni televizyonda izliyorsanız sadece like atın. Çünkü ben de size çocuğa atıyordum böyle şeyleri yani. Sadece like atıyordum ben. Bir şey söylüyorsanız yorumlarda yazın. Yorumlarda yazarsanız biz de okuyacağız onları. Yazmadığımız için okuyamıyoruz yani. Siz yazmıyorsunuz. Biz de dinleyemiyoruz. Söylediklerinizi anlayamıyoruz. Tamam mı? Söyleyin lütfen. Lütfen söyleyin yani. Bu dediğim çok güzel bir şey yani. Benim dediğim burada çok çok saygılı bir şey şu an diyorum ben. Ve siz de buna kötü diyorsunuz. Kötü demeniz anlamında demiyorum ben. Güzel diyorsunuz ama yani videoda böyle abuk çubuk şeyler söylemeyin. Yani like atın, yorumlarda da ne diyorsunuz diye yazın, biz de onları okuyoruz. Yani okumuyoruz da yazdığınız için. Onun yüzünden. Arkadaşlar bakın neler neler yerleştirdim. Burası çok güzel.
Böyle mi olsun? Oralar çok karıştı. Şöyle olsun. Şöyle olsun. Ya da şöyle olsun. Arkadaşlar manav yapıyorum ben burada. Dur birazcık dinlenelim arkadaşlar sizle. Şimdi dinlenmeyenlerin hepsi. Tamam, dinleneceğiz şimdi. Arkadaşlar şimdi yatacağız. Yattık. Şimdi gözlerimi kapatmayacağım. Size birazcık sohbet edeceğim. Birazcık uykum var ya. Azıcık uyuyabilir miyim arkadaşlar, izin verirseniz. Babam oraya keser zaten. Tamam. Şimdi kapatıyorum. Bay bay. Yine geleceğim.